Bu arada eski açıkta bir grup taraftar üstlerini çıkarttılar. Fenerbahçeliler, Fenerbahçeli taraftarlar İnönü Stadında değerli izleyiciler. Deniz tarafındaki kale arkasında şu an bütün stat ona tepki gösteriyor. Formalarını çıkarttılar. Daha doğrusu üzerindeki ne varsa onu çıkarttılar. İşte şu an güvenlik güçleri müdahale ediyor. Bu istihbaratı yaklaşık 2 saat önce arkadaşım Deniz Türker sizlere iletmişti. Eski açıkta bir grup taraftar maç başlar başlamaz üstlerini çıkarttı. Ve şu an Beşiktaş İnönü Stadı'nda Beşiktaşlı taraftarlar onlara tepki gösteriyor. Ve çok sayıda çevik kuvvet de o bölgeye sevk edildi.
Alem buysa kral da biziz. Önümüze geçeni ezer de geçeriz. Kan, şeref, piçler hedef. Semt 36 yerlerde kanlı. Alem buysa kral da biziz. Önümüze geçeni ezer de geçeriz. Kan, şeref, piçler hedef. Semt 36 yerlerde kanlı. Alem buysa kral da biziz. Önümüze geçeni ezer de geçeriz. Kan, şeref, piçler hedef. Semt 36 yerlerde kanlı. Alem buysa kral da biziz. Önümüze geçeni ezer de geçeriz. Kan, şeref, piçler hedef. Semt 36 yerlerde kanlı. Alem buysa kral da biziz. Önümüze geçeni ezer de geçeriz. Kan, şeref, piçler hedef. Semt 36 yerlerde.
Alem buysa kral da biziz. Önümüze geçeni ezer de geçeriz. Kan, şeref, piçler hedef. Semt 36 yerlerde kanlı. Alem buysa kral da biziz. Önümüze geçeni ezer de geçeriz. Kan, şeref, piçler hedef. Semt 36 yerlerde kanlı. Alem buysa kral da biziz. Önümüze geçeni ezer de geçeriz. Kan, şeref, piçler hedef. Semt 36 yerlerde kanlı. Alem buysa kral da biziz. Önümüze geçeni ezer de geçeriz. Kan, şeref, piçler hedef. Semt 36 yerlerde kanlı. Alem buysa kral da biziz. Önümüze geçeni ezer de geçeriz. Kan, şeref, piçler hedef. Semt 36 yerlerde kanlı. Alem buysa kral da biziz. Önümüze geçeni ezer de geçeriz. Kan, şeref, piçler hedef. Semt 36 yerlerde kanlı. Henüz daha bitmedi. Bakın size ne getirdim, dinleyin. Kafaya takmalı. Birden madalya çevirip arka tarafına bakmalı. Almalı, tek sıfır, satmalı. Polis geldi mi kaçmalı. Gördün mü çete kavgası? Kan davası olay. İki bıçak yarası düştü. Hep karanlık cadde arası öldü. Can gider bu kadar kolay. İlk yardım, Kızılay. Son göreceğim parlayan ay. Cehennemden nöbet tutuyorum vay haline. Savaşacaksın sen de. Sikileceksin ki sikesin. Ölüm çok yakında dolaşacaktır. Dikileceksin ki bilesin.